Bize söyle, İbrahim'in hangi iki çocuğunu kastediyorsun? Eshak, bizim kavmimizin büyük atası mı? Yoksa İsmail, Arapların atası mı?
Allah'ım! Senin büyük iraden ve isteklerini yerine getirmek için öfkeleniyorum. Çünkü bu cehalete tahammül edemiyorum. Size söylüyorum. O çocuk, vaat edilen peygamberin onun soyundan gelecek olan İsmail peygamberdi. İbrahim'e vaat edilmiş olan o üstün insan ve onun gelişiyle dünyadaki tüm insanlar kurtulacak. Ve ey İsrail ümmeti, bilin ki Allah'ın size gönderdiği peygamberim. Tevrat'ı onaylayan ve gelecek olan Mesih'in habercisiyim. O Mesih'in ismi Muhammed.
Kafirlik. Bu kafirliktir.
O Musa'nın kitabı ve Yahudi ayinlerine karşı kafirdir.
Hepiniz duydunuz mu?
Onu taşlayalım.
Neler söylediğini bu adamın?
O İsraillilerden biri değil.
Taşlansın. Yapmayın.
O İsraillilerdendir.
Onu taşlamamız lazım. Taşlayın.
Taşlayın onu.
Taşlayın.
Onun taşlanması gerekir.
Kehanet meclisinin üyeleri Süleyman heykelinin hizmetkarlarıyla birlikte Bakire Meryem'in oğlunu taşlamak üzere ellerine taş aldılar. Ama İsa o an görünmez oldu ve onların arasından yok oldu. Ancak gözleri kin, düşmanlık ve öfkeden öyle kör olmuştu ki İsa yerine birbirlerini taşlıyorlardı. Bu yüzden birçok insan taşlanarak öldü. Ve bu fitnenin kurbanı olanların kanı kutsal heykelin mabedini kirletti.
Ey saygıdeğer efendim! Buranın yakınlarında bir yerde bana ait bir bahçe var. Senden rica ediyorum, havarilerinle birlikte oraya git ve birkaç gün orada kal. Hiç olmazsa kahinlerin fitnesi ve öfkesi bitene kadar. Diğer öğrencileriniz de benim evime ve arkadaşlarımın evine giderler efendim. Lütfen acele edin, orada güvende olursunuz.
Hı. Efendim, Beyt-i Ali Karakolu'ndan sıra dışı bir rapor elimize ulaştı.
Onun doğrusu Beytanya'dır.
Ve bu rapor...
Özetleyin.
Evet efendim. Raporun konusu, isyancı bir zilotun yaptıklarıyla ilgili. İsmi de Barabas. Evet efendim.
Barabas mı? Barabas. O alçak Romalı katili mi?
Evet efendim.
İlginç. Devam et.
İki gün önce onu tutukladık. Ferisi Yohakim'in oğlu olan Lazar'ı nasıl öldürdüğüne dair esnafın yanında konuşurken tutukladık onu.
Bir dakika dur biraz. Yoakim'in oğlu Lazar mı?
Hı hı.
Hmm. Bu Nasıralı İsa'nın dört gün ölümünden sonra dirilttiğini söyledikleri adam değil mi?
Hı hı.
Sanırım ta kendisi efendim. Raporda karakolun askerlerinin onu yarına kadar buraya getirecekleri yazıyor efendim. Biz de bu durumda...
Efendim? Süleyman Mabedi'nin büyük kahini Yusuf Gıyafa girmek için izin istiyor.
<laughs> Pekala, söyleyin içeri gelsin.
Peki efendim.
Görüyor musun Lentus? Ne güzel bir sabah. İlk haber Yahudi kurdunun tutuklanması ve şimdi de Senhadri'nin yaşlı tilkisinin teşrif etmesi haberi. <laughs> Üniformamı getir.
<laughs> Durum nasıl? Akıllandınız mı? Yoksa akıllanmanızı sağladılar mı?
Bizi fethettiler Sayın Prokratör.
Ha, bu kadar zor şartlara rağmen günden güne daha da zinde olduğunuzu görüyorum. Şimdi de fetihlerden söz ediyorsunuz. <laughs> Bu şimdi bana Gal ordusunu yenen genç Julio Sezar'ı hatırlatıyor. Onun da zaferinin sabahında aynen senin gibi bir ifadesi vardı. <laughs> Ne dersin Adrian?
Sanırım son zamanlardaki dini isyanlara rağmen büyük kahinin gücünün artmış olmasından kaynaklanıyor.
Tabii bazen bir isyan büyük bir imparatorluğu karıştırmanın en iyi yoludur. Bizim Roma'da böyle tecrübelerimiz çok olmuştur. Lafı uzatmadan söyle. Benden ne istiyorsun bakalım?
Hı hı. Yardımınızı istiyorum.
Yardım mı? <laughs> Ne yardımı? Onu tutuklamak mı istiyorsunuz?
Evet.
<laughs> Pekala.
Evet Sayın General.
Tutuklayın onu. Bu sizin için basit bir iştir. O ve havarileri bir avuç yoksul insan ve iyileşmiş hastalardır.
Ama e,
Ama ne? Siz benden askerlerimi bir avuç yoksul, zavallı, aç, zararsız insan için şehre göndermemi mi istiyorsunuz? Bu aptalca değil mi yani? Yahya'nın taraftarlarının isyanı döneminde aynı olay benim de başıma geldi ve büyük bir bedel ödedim ben. Artık böyle şeyler yapmayacağım, bunu bilmiş olun.
sanırım bu yanlış anlaşılma için Urşalim'in güçlü generaline bir açıklama gerekir.
Açıklamaya gerek yok. Sen isyanı zaten bastırmışsın. Ben dün heykelde mabedin taşlarını yerinden oynatacak kadar son derece hararetli bir hitapta bulunduğunu duydum senin. Öyle ki olay halkın İsa'yı lanetlemeleriyle sonuçlanmış bulunuyor.
Araya girmek istemem efendim ama Sayın Gıyafa'nın iyi bir oyuncu olduğunu söyleyecektim. Dünkü gösteriniz Roma'nın en iyi trajedi oyunlarından pek de aşağı değildi.
Sayın Kıyafa, şimdi söyleyin bakalım. Onca sopa ve taşı oraya... Söyleyin bana, kim mabedin sütunlarının altına toplamıştı? Hı? Hı? Haberim var benim. Her şeyden haberim var. Mabette benim hükümdarlığımın içinde. Sizin olabilir ama benim yönetimimde. Eğer şimdi benim mabedin her şeyinden haberim olmazsa proküratörlüğe nasıl layık olabilirim? Bana şimdi açıkça ne istediğini söyle bakalım.
Biz size karşılığını fazlasıyla veririz Sayın General. Sayın General, ben sizi karlı bir ittifaka davet etmek için buraya gelmiş bulunuyorum.
Karlı bir ittifak mı dedin? Ben gizemli ve abartılı konuşmalardan hoşlanmıyorum Sayın Kahin. Benimle açık konuşun. Biz Romalıyız. Ve sizin dini münakaşalarınızı halletmekten çok daha önemli işler için buradayız biz. Yine de size soruyorum. Benden ne istiyorsunuz?
Biz size büyük bir ödeme yapabiliriz.
Şimdi oldu. Daha açık konuşmaya başladım. Heh.
Utanç verici. Siz galiba bizi paraya tapan komutanınız General Vitellius ve kölesi Felix'le karıştırdınız Sayın Kıyafa.
Adrian, rica ediyorum sakin ol. Rica ediyorum. Çok üzgünüm Sayın Kıyafa. Ben Orta Avrupa'nın ormanlarından bu lanetli kente sizin gibilere alet olup da bir avuç zavallıyla savaşmak için buraya gönderilmiş bir komutan değilim. Size alet olamam. Ben kıdemli bir askerim. Sizin mabediniz